Herkese selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Free Fire'a yeni gelecek şeyleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni güncellemeye beş gün var. Şöyle altın otomatta beş gün sonra geliyor yeni güncelleme. O zaman arkadaşlar ve arkadaşlar çok güzel şeyler gelecek oyuna. Ee, her şeyi beğendim arkadaşlar yeni gelecek olan. Hepsini sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, oyuna şöyle bir çanta gelecek. Level üçü bu şekilde. Level iki bu şekilde arkadaşlar. Ve level bir de çok sade. Böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir şeyimiz de e, oyuna yeni gelen karakter X-Trena, öyle yazılıyor arkadaşlar, nasıl okunuyor bilmiyorum. Özellikleri bu şekilde. Ekran lobisi böyle olacak arkadaşlar. E, mavi bir şey. Ve şöyle uzaylıya benzeyen bir ortak gelecek arkadaşlar. E, ismi Edzin'miş. Valla uzaylıya benziyor. Özelliğini çok merak ettim açıkçası arkadaşlar. Lobide de böyle duruyor. E, çok değişik bir karakter ya da ortak işte arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni oda kartı şöyle e, yeni özellikler falan gelecek arkadaşlar herhalde, bilmiyorum. Ve en beğendiğim yer burası. E, bura arkadaşlar eğitime gelecek. E, şöyle yanına gittiğimizde arkadaşlar join tuşu var, görüyorsunuz ekranda. Oraya bastığımızda arkadaşlar e, oyun arkadaşımızla V S atıyoruz ama yumruk V S'si arkadaşlar. Ekranda da gösterdim şöyle. Oraya bastığımızda arkadaşlar şöyle e, arkadaşımız davet edip burada yumruk yumruğa V S atıyoruz. Çok güzel bir şey arkadaşlar bu. E, buradan çıkma diye bir şey yok arkadaşlar. Her yer kilitleniyor. Şöyle görüyorsunuz zaten. Böyle arkadaşlar yumruk yumruğa V S atabilirsiniz arkadaşlarınızla. Ben çok beğendim arkadaşlar. E, güzel olmuş. Bu gelecek arkadaşlar. Bu kesin. Ama arkadaşlar buraya dört beş kişi bir girebiliyor mu bilmiyorum. Olmaz herhalde ama olursa çok güzel olur. Şöyle e, altı yedi kişi arkadaşlar burada V S falan atarız. Çok güzel olur. Ama e, o olur mu bilmiyorum. Ve arkadaşlar eğitime gelecek e, bu şeyde pek anlamadım. Şöyle oturuyoruz da arkadaşlar. E, klozet gibi bir şey arkadaşlar. Onu pek anlamadım. Saçma bir şey. Şöyle arkadaşlar e, adamın yanında da gösterdiğim ortak duruyor zaten. O ortak da gelir muhtemelen. Eğitimde arkadaşlar e, kaykay falan var. Onlar da eğitime gelecekmiş. Ve arkadaşlar e, siyah arabanın rengi gri oluyor. Bu daha güzel duruyor arkadaşlar. E, bunu beğendim. İnşallah sesi de gider arkadaşlar. Ve eğitimde bu şey e, yarış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yarış dediğim e, mesela şu arabaya arkadaşlar bir biniyorsunuz mesela, hangisi daha hızlı onu test edebilirsiniz. Şöyle mavi, mavi yere geliyorsunuz arkadaşlar ve bayrak var. Bayrağa bastığınızda arkadaşlar e, yarış yapıyorsunuz şöyle. Arkadaşlar ben pek fazla eğitime girmediğim için bu e, yani benim için olmasa da olurdu. Yani eğitime girmiyorum çünkü arkadaşlar. Girsem de silahlı olan yere giriyorum. Burası sosyal bölgeydi herhalde, aynen öyle bir şeydi. Silah yok burada arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle ekranda da görüyorsunuz. E, orada bir sayaç gibi bir şey var. Kaç saniyede bitirdiğinizi gösteriyor arkadaşlar. Şöyle mesela sonuna geldiniz.
Ee, girdiniz arkadaşlar, bitirdiniz. Kaç saniyede bitirdiğiniz tabloda yazıyor arkadaşlar. Ee, kendiniz hesaplamanıza falan gerek yok. Mavi arabaya bindiğinizde o da yazacak. Ee, şimdi mesela gri arabaya bindiniz arkadaşlar. Şöyle gösteriyor. Mavi yere falan geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir tablo var. Burada bir numara yazıyor. Siyah arabanın saniyesi. Ve arkadaşlar sonra da mavi arabaya binersiniz. Mavi araba daha yavaşsa ikinci sırada, daha hızlıysa birinci sıraya mavi araba geçer arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle Ronaldo'ya bastığınızda Ronaldo'nun üzerinde sarı bir şey yanıyor arkadaşlar. Ee, o Ronaldo'nun ne zaman biteceğini gösteriyor. Güzel bir şey olmuş. Ve arkadaşlar e, Alok'u olanların çok sevineceği bir şey bu. Alok yükseltiliyor arkadaşlar. E, yani yükseltiliyor dediğim e, güçlenecek arkadaşlar Alok. yüzde on daha hızlı, yüzde beş de e, daha fazla can verecek arkadaşlar. Neden Alok e, güçleniyor derseniz arkadaşlar, e, biliyorsunuz Ronaldo e, bir kalkan açıyor özelliğini aktif ettiğinizde arkadaşlar. Ve o kalkanın içinde ölmüyorsunuz. on saniyede olsa, yedi saniyede olsa, işte bilmiyorum kaç saniye ölmüyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, Alok da e, onunla kapışsın diye, yani onun kadar güçlü olsun diye e, yükselmiş arkadaşlar. Şöyle ekranda da özelliklerini falan görüyorsunuz. Level birde beş daha fazla verecek, beş can. Level ikide altı, level üçte yedi, sekiz, dokuz, on diye gidiyor arkadaşlar. Ayrıyetten de yüzde beş can verecek işte dediğim gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir diğer e, güçlenecek karakter de Andrew. E, arkadaşlar bu neden güçleniyor bunu bilmiyorum. Şöyle özellikler falan ekranda da çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Önceden arkadaşlar e, Andrew iki eliyle silah yapıp böyle sağa sola çeviriyordu. Şimdi e, o özel ifadesi değişmiş. Yere yumruk atıyor arkadaşlar. Ve elinde böyle taramalı, ağır taramalı çıkıyor. Onunla ateş ediyor arkadaşlar. Bu e, lobide yaptığı ifade. Şöyle özellikleri falan ekranda çıkıyor arkadaşlar. E, burayı çevirirseniz okursunuz. Evet arkadaşlar, e, siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. E, ben şöyle göstereyim sizlere. beş gün kala atacağım. Yani beş gün kala videoyu çekiyorum arkadaşlar. Size ne zaman atarım bilmiyorum. E, muhtemelen üç dört gün kala atarım arkadaşlar. Şöyle bugün dokuz Nisan'mış. on Nisan'da falan kanala yüklerim. Arkadaşlar güncellemeyi ben beğendim. Ee, dediğim şeyler gelirse e, çoğu gelecek arkadaşlar. E, çok güzel olur. Ve arkadaşlar e, inşallah daha güzel, daha değişik şeyler getirirler. Çünkü e, yavaş yavaş arkadaşlar Free Fire kitlesi azalıyor. Ben dahil arkadaşlar e, oyuna bir haftadır giriyorum. Sadece ödülleri arıp çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü e, artık çok sıktı arkadaşlar. Yeni oyun modu falan gelmiyor. Sadece iki üç tane mod var. O da dereceli takım çarpışması. Dediğim gibi arkadaşlar sadece oyuna girip ödülleri alıyorum. E, maç falan da atmıyorum arkadaşlar. E, yavaş yavaş kitle azalıyor.
Bu yüzden arkadaşlar e, kanala değişik videolar da gelecek. E, P U B G olur, Brawl Stars olur ya da başka bir şeyler. E, onlardan da atmaya devam edeceğiz. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bugün bir tane mod gelmiş Kozmik yar- Yarışçı diye. Bir tek o arkadaşlar, o da iki üç gündür mod gelmiyordu. Bir tek o. E, zaten o da her hafta iki üç tane aynı moddan geliyor. Yani değişik bir mod yok arkadaşlar. E, hepsini biliyoruz. Her gelen modu biliyoruz. İnşallah güncellemede falan yeni harita, yeni şey gelir. Oyuna tekrardan başlarız arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, çekilişe katılmadıysanız açıklamaya bıraktığım linkten gidip katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.